Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Çarpanlar ve katlar konusunu tamamen bitirmiştik. Onunla ilgili alıştırmalar çözdük. Alıştırmaların üzerine bir de LGS'de çıkmış soruları çözdük. Onları daha detaylı inceledik. Bugün ise üslü ifadelere geçeceğiz. Üslü ifadeler eğer hani şu anda beni izleyen ortaokul öğrencilerimden bahsediyorum. Eğer ortaokul öğrencisiyseniz size tanıdık bir konu olarak geri dönüyor. Ama siz bunu kademe kademe olarak gördünüz. Mesela 5. sınıfta sadece bir sayının karesiyle küpünün nasıl hesaplanacağını gördünüz. Daha çok üslü sayıları tanımladınız. İşte taban nedir, üs nedir, bunlarla alakalı bilgi sahibi oldunuz. Hemen onlarla ilgili de yazımı yazayım. Mesela 7 üzeri 3 bu bir üslü sayı gösterimidir. Aşağıya yazılana taban, yukarısı ise üs veya kuvvet olarak tanımlandırılıyor. Ve bu ne demekti? Tabanın üstteki sayı kadar yan yana çarpılmış halidir. Yani 7 çarpı 7 çarpı 7'den 7 kere 7 49. 49'u 7 ile çarparsak eğer ne olacak? Yine 343 olarak karşımıza gelecek. 5. sınıfta sadece bunların tanımını yaptınız. 6. sınıfta bir sayının sadece karesinin ve küpünün olmadığını, istediğiniz kadar yan yana çarpıldığınız zaman bir üslü sayı olacağını öğrendiniz. 7. sınıfta ise tam sayıları öğrendiğiniz için sadece doğal sayı tabanı değil, aynı zamanda tam sayıların da üssünün alınabileceğini gördünüz. Yani eksi 3'ün de bir üçüncü kuvveti olacağını gördünüz. Ve burada esas aslında benim bu 4 yıl boyunca görülen üslü sayılar konusunda en can alıcı nokta 7. sınıftaki işaret noktasıdır. Çünkü üslü sayılar kolay bir konudur ama sizi genelde işaret kısmından eler. O yüzden ben size üslü ifadeleri anlatırken 7'deki işaret konusuna da değinerek anlatacağım. Nedir ne değildir orada biraz daha detaylı şekilde göreceğiz. Burada yazdığım işte eksi 5'in kuvvetleri veya 5'in kuvvetleri olarak tanımlayacak olursak eğer bunların hangi anlamda ne söylediğiyle ilgili konuşacağız. Mesela ilk örneğimize bakalım. Şimdi burada İlk bilmemiz gereken şeylerden biri şu. Parantez var mı yok mu? Parantez çünkü burada gerçekten çok önem teşkil ediyor. Eğer parantez yoksa sayının önündeki işarete bakılmaksızın sadece sayının üssü alınır çocuklar. Yani burada sizin tanımladığınız taban eksi 5 değildir. Aksine kimin üzerindeyse O tabandır. Yani buradaki eksi sonradan koyulmuş veya bir tane koyulmuş süs gibi olarak düşünün. Bir tane koyalım buraya ama esas üssü alınan sayı nedir? 5'tir. Yani yan yana 3 kere çarpılacak olan taban 5 olduğu için bunun cevabı 5 kere 5 25, 25 kere 5 125 ama bunun önüne eksi aldığım için eksi 125 olarak tanımlanır. Yani dikkat ederseniz burada ben eksiyi 3 kere çarpmadım. Neden? Çünkü oradaki üs eksiyi ilgilendirmiyor. Eksinin üzerine gelmemiş. Peki eksinin üzerine ne zaman geliyor? İşte bu zamanda geliyor. Yani parantez var mı? Peki bütün parantezleri gördüğümüz zaman o zaman şak diye parantezin içindeki her şeyin üssü alınır diye yapıştıracak mıyız? Hayır. Burada da dikkat gerekli. Ne yapmanız gerekiyor burada? Buna dikkat edeceksiniz. Evet, bir parantez var ama üs bu parantezin neresinde? Dışındaysa tamam. Parantezin içindeki her şeyin o kadar üssünü alıp da çarparsınız. Yani şurada göründüğü gibi, ikinci örnekte göründüğü gibi ne yapıyorsunuz burada? Eksi 5'in 3. kuvveti. Yani eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5'ten eksi 125 olarak buluyorsunuz. Neden peki yine eksi 125? Çünkü tek tane negatif çarpımı yine negatif olarak çıkar. Bunun notlarını da zaten birazdan yazacağız. Peki şu üçüncü şekildeki gibi olursa, yani bunun bakın okunuşları da farklı. Bu 5'in üzerine 3 getirilmiş. Yani 5'in 3. kuvvetinin negatifi. Bu nedir peki? Eksi 5'in 3. kuvveti. Peki bu nedir? 5'in 3. kuvvetinin önüne eksi getirilmiş halinin parantez içine alınmış hali. Yani aslında şuradaki sonuçla buradaki sonucun arasında hiçbir fark yok. Tek fark sonucu parantezin içine almanız. Neden? Az önce ne söylemiştim burada? 3'ü evet parantez var. 3'ü de görüyoruz ama 3'ün nerede durduğu önemli. Yani üssün nerede durduğu önemli diye söylemiştik. Üs burada. Parantezin içindeyse yine parantezin içindeki her şeyi ilgilendirmiyor. Kimin üzerine geldiyse sadece yine onu ilgilendiriyor. Yani bu ne demektir gençler? Eksi 5 çarpı 5 çarpı 5 yani parantez içinde eksi 125'tir. O yüzden birincisiyle ikincisi tamamen aynıdır. Peki neden böyle bir şey yaparlar? Çok kolay bir cevabı var. Kafa karıştırmak için, hataya sürüklettirmek için. Hocam bunların hepsinde zaten eksi çıktı, niye bu kadar kasmamıza gerek var diye düşünebilirsiniz. Evet, bu tek kuvvetlerde olmayabilir ama çift kuvvetlerde durum o şekilde değil. Bunu da aynı şekilde yaptığımız zaman bu kimin üssüydü? Sadece 5'in üssüydü. Yani 5'i yan yana 4 kere çarpacağız ve sonuç 625 olacak. Ama eksi 625. Neden? Çünkü orada başında bir tane eksi var. Peki burada ne olacak gençler? Burada eksi 5'in tamamının üzerine 4. kuvvet gelmiş. Yani eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5. Ve burada çift tane eksi olduğu için sonucum ne çıkacak? Artı çıkacak ve cevabım artı 625 olarak bize negatif bir sayının çift kuvvetinin pozitif çıkacağını söyleyecek. Peki burada ne vardı? Ne demiştim az önce? Birinci ile üçüncünün arasında hiçbir fark yoktu. Yani sonucun, şuradaki sonucun eksi 625'in ne alınmış halidir bu? Parantezin içine alınmış halidir. Yani eksi 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5'i parantez içine alalım ve eksi 625 olsun. İşte bu. O yüzden üslü ifadelerde işaret çok önemli gençler. Benim en iyi öğrencilerim dahi bu işaretlerde hani soruyu istisnasız çok harika çözüp sadece işarette takılanlar da oluyordu. O yüzden size tavsiyem işaretlere önem vermeniz. Hemen bununla ilgili can alıcı notumu yazıyorum. Nedir o not? Pozitif tabanlı bir sayının, bakın tekliğine, çiftliğine, negatifliğine, pozitifliğine bakılmaksızın pozitif tabanlı bir sayının bütün kuvvetlerinin pozitif olduğunu söyleyebilirim. Bütün kuvvetlerinin pozitif olduğu belirtilir. Bu bir kuraldır. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakın burada sayıyı negatif yapan şey ya da sonucu negatif yapan şey nedir? O çarpanların arasındaki negatifliktir. Öyle değil mi? Tabanınız pozitifse, yani çarpılacak olan sayınız pozitifse bunu hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde negatif yapamazsınız. Ta ki sonucun önüne eksi getirene kadar. Mesela şuradaki örnekte olduğu gibi. Peki taban negatifse ne olacak? Taban negatif ise üssün teklik ve çiftlik olması durumu bunun nesini açıklayacak? İşaretini açıklayacak. Üs tek ise cevap negatif, üs çift ise cevap Pozitif olur. Şimdi bakın burada sakın şuradaki parantezsizlerle kafanızı karıştırmayın. Neden biliyor musunuz? Bakın burada sadece ama sadece negatif tabanlı şu ve şudur. Neden? Çünkü burada taban olabilmesi için üssün hani kime geldiğine bakıyordum. Burada 5'e geliyor. 5 negatif bir sayı değil ki. 5 pozitif bir sayı. Sonucun önüne negatif gelmiş sadece. Ama burada eksi 5'in tamamına üs geldiği için buradaki taban eksi 5'tir. Buradaki taban da yine sadece 5'tir. Buradaki taban da yine 5'tir. Ama buradaki taban eksi 5'tir. Buradaki taban da yine nedir? 5'tir. Doğal olarak şu hani taban negatif ise üst tek ise cevap negatif, üst çift ise cevap pozitif olur dedik ya. İşte burada bize söylediği şey sadece şurası ve şurası. Taban negatif, üst tek. Taban negatif, üst çift. O zaman bunun cevabı negatif, bunun cevabı pozitif olacak. Demek ki neymiş? Bir daha ve bir daha söylüyorum. Bir üslü sayının işaretini üssün teklik ve çiftlik olması, hani buna evet bakılır ama bu ne zaman bakılır? Tabanı eğer negatifse bakılır. Tabanı pozitifse o sayıyı hiçbir şekilde önüne eksi yazmadan negatif bir şekilde çıkaramazsınız. Şimdi bunu anlattıktan sonra sizin bu aslında 7. sınıfın tekrarıydı. Sizin bu sene görmeniz gereken esas üslü sayıyı anlatacağım. Nedir o da? Negatif üs. Siz şu ana kadar ne gördünüz? Tabanını rasyonel sayı olarak seçiyordunuz. Üssünü ama mutlaka ne seçiyordunuz? Doğal sayı olarak seçiyordunuz. Şu anda işler değişti. Şu an üssün de negatifini almamız gerekecek. Yani burada ne yapmamız lazım gençler? Şunu yapmamız lazım. Tabanı rasyonel, üssü tam sayı kümesinden seçtiğimizde, şimdiye kadar neyi görmüştük biz? Pozitif tam sayıları aslında hani şurada mesela 3. kuvvet, 4. kuvvet diye gördük ya, bunların hepsi pozitif tam sayıdır veya bir sayının 0. kuvvetini alırsanız 1'e eşittir. Bu nedir? Doğal sayı üsleridir. Şimdi ne öğreneceğiz? Negatif üsleri öğreneceğiz. Yani bizim anladığımız negatif üsler olacak. Negatif tam sayılardan üs oluştuğunda, yani esas söylemek istediğim şey bu. Tabanı rasyonel, üssü tam sayı kümesinden seçtiğimizde, yani negatif tam sayılardan üs oluştuğunda diyoruz. Burada ne yapıyor? Negatif üs, burada virüs ismi gibi oldu. Negatif üs nedir? Sayıyı Takla attırır. Takla attırmayı hemen açıklayacağım ne demek olduğunu. Çarpma işlemine göre, siz biliyorsunuz aslında bunu. Hani böyle çarpma işlemine göre tersi alınır dediği zaman böyle öğrencilerin bir gözü büyüyor. Neydi o çarpma işlemine göre tersi alınır diye. Hatta takla attırır derseniz eğer bu daha basit olur. Ne demek bu? Payla paydanın yeri değişecek. Çarpma işlemine göre tersi alınır diye ekliyorum. Şimdi hemen bir örnek verelim. Mesela 2'nin eksi ikinci kuvveti. Şimdi burada tabanım benim pozitif olduğu için önce işarete değineceğim. Taban pozitif olduğu için işaret kesinlikle ve kesinlikle pozitiftir. Bir kere ona baktım. Bakın hiç üste değinmedim. Niye? Taban pozitif çünkü. Taban pozitifse eğer üst hiçbir şekilde bunu etkileyemiyordu. Sonra ne yapacağız peki? Sonra şu eksiği yok etmeye çalışacağız. Peki nasıl yok edeceğiz o eksiği? Sayının çarpma işlemine göre tersini alarak, yani tabanın bunun çarpma işlemine göre tersi ne yapar? Üssün işaretini değiştirtir. Yani o eksi sizin çok böyle canınızı sıkıyorsa ne yapıyorsunuz? Tabanı takla attırın. 2 yerine ne yazıyorsunuz? 1 bölü 2 yazıyorsunuz. Çarpma işlemine göre tersini aldık. Ve bunun neyini alıyorum? İkinci kuvvetini alıyorum. Bakın takla atınca ne yaptı? İşaret eksiden artıya döndü. Aynı şekilde burası artıysa ve siz onu eksiye çevirmek istiyorsanız da aynı şeyi yapacaksınız. Sayının takla atması demek üssün işaretini değiştirmek demek. 1 bölü 2'nin peki karesi nedir? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4'tür. Eğer önce şu üstteki eksiği yok etmek istiyorum ben derseniz bu şekilde yol izleyebilirsiniz. Yok öğretmenim ben önce üsttekini yok etmek değil de normal hesaplayıp daha sonra takla attırmak istiyorum derseniz o da basit. Nasıl yapıyorsunuz? İlk başta mesela yine aynı 2 üzeri eksi 2 örneğinden verelim. Şu eksiği görmüyorsunuz. Bu eksiği görmezseniz eğer ne olacak burası? 2'nin karesi olacak. Yani 4 olacak. Ama sonucu da mutlaka eksi olduğu için ne yapmanız lazım? Takla attırmanız gerekiyor ve sonucu yine 1 bölü 4 olarak buluyorsunuz. Bu videomuzda üslü ifadelerin aslında bizim ortaokulda ne kadar çok gördüğümüzü işledik. 7. sınıftaki işaret konusunu tekrar ettik ve 8. sınıfta esas göreceğiniz negatif üssün ne anlama geldiğini açıklamaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda ise bu negatif üslerle ilgili sürekli alıştırma yapacağım. Sadece tam sayı tabanlarıyla değil de rasyonel sayı tabanlarıyla da alıştırma yapacağız.
Ve ondan sonra bunlarla ilgili tekrar soru çözeceğiz. Daha sonraki videolarımızda çarpma işlemi, bölme işlemi, toplama işlemi ile ilgili üslü ifadelerin özelliklerini belirteceğim size. Bu özellikleri eğer kodlarsanız kafanıza müthiş derecede size hız kazandıracak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.